Yine bir Türk kafesi çalışan bilmiyorum.
Baklava var.
Aynen lokum var, baklava var. Bizim çifte kavrulmuş lokumlardan var. Devam edelim. Aa bak lokumcu işte. Aa Türk yani. Baksana ne kadar büyük. Hep Türk ürünleri. Bak. Kahveler falan.
Hı hı.
Ben daha önce kimsenin buraya geldiğini görmedim bu arada. Evet bunlar baklavalar.
100 gramı 400 galiba.
100 gramı 2 porsiyon olmasın bu.
Gramı 400. Yani kilosu 2000.
2P yazıyor ama.
Bence 100 gram gibi geldi bana.
Olabilir, bilmiyorum. Hadi gidelim. Günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyidir.
İyiyiz biz de.
Şu baklavanın gramı mı?
Evet.
Gram fiyatı değil mi?
100 gramı 400 ruble. Kilosu 400.
2000. 4000, 2000 lira.
2000 lira.
Hı hı.
Tamam.
Liraya mı? Liraya vallahi bilmiyorum.
Tamam. Hadi kolay gelsin. Teşekkürler.